Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcunu yorumlayacağız. Bakalım Boğa burcunu neler bekliyor. Canlarım benim, Boğa burçları hanelerine böyle yeni değişiklikler yapmak istiyor. Bu eşya olarak, oda olarak olacak. Yeni bir oda istiyorlar. Hani odalarını yenilemek istiyorlar. Ve deniz atı çıkmış. Çok kısmetli olacak bu odayı yeniledikten sonra. Ve temiz iki tane gözyaşı var boğa burçlarının. Mutluluktan gözyaşı dökeceksiniz. Sıkıntınız biraz birikmiş. Bir kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa hızında böyle dilediğiniz bir şey olacak. Evet, bakalım fincanda neler var. Evet, canlarım benim. Böyle geçmişte takılı kalmışsınız siz ya. Hani böyle bir elinde bir kişi çiçekle size gelmiş ve siz o kişiyi asla unutamamışsınız. İsminde A harfi var bu kişinin. Ve sizin isminizde de L harfi var, E harfi var. Evet, boğa burçları isminde L ve E harfi olan kişiler elinde çiçek olan bir kişiyi geçmişe gömmek istemişler ama bir türlü akıllarından çıkartamıyorlar bu kişiyi. Evet, bu aşk yeniden çiçeklenebilir çünkü üstünde çok güzel böyle güller çıkmış. Yani bu ilişki tekrar gündeme gelebilir ve bu gündeme gelen olaydan sonra siz tekrar böyle ümitleneceksiniz. Evet, bu kişi çok şanslı. Sizin gibi bir kişiyle hani tekrar başlayacak. Boğa burçları çok iyidir çünkü hani ilişki konusunda da. Evet. İsminde M harfi olan bir kişi dostuyla böyle bir tartışma yaşayabilir. Biraz kargaşa olacak. Çok sevdiğiniz, güvendiğiniz bir kişinin hakkında bir şeyler duyacaksınız ve bu duyduğunuz şeyler pek sizin hoşunuza gitmeyecek. Aranızı açmayı düşüneceksiniz bu kişiyle alakalı. Evet, ya sizin üzerinizde çok fazla gözler var boğa burçları. Şimdi hani çok dikkat çekiyorsunuz çevrenizden. Size imrenen, sizi kıskanan çok insan var. Aslında karşınızdaki insanlar çok rahat. Hani istedikleri her şeye sahipler ama yine de sizi kıskanıyorlar. Sizde olan bir şey onlarda hiç yok. Bu sizin sadıklığınız olabilir, sizin böyle zekiliğiniz olabilir ve bunu kıskanıyorlar.
Sonsuzluk çıkmış canlarım benim. Dört yapraklı yonca çıkmış. Sonsuzluktur o. İstediğiniz böyle bir <clears throat> çok pardon. İstediğiniz böyle bir ilişki var. Ve bu ilişki sizin için sonsuzluk olacak. Hani siz bir ilişkiye başlayacaksınız ve gerçekten herkesin imreneceği bir ilişkiniz olacak. Bekar boğa burçları. Evet, bir tane balığımız var canlarım benim. Bu bir bayan olarak çıkmış. Saçını tepeden toplayan bayan, üstü insan, alt tarafı balık olarak çıkmış. Ve size bir hediye sunacak bu kişi. Bekar boğa burcu erkekleri. Kucağında böyle kısmetiyle gelecek. Siz buna sırtınızı dönmüşsünüz ama tekrar bu gündeme gelecek çok yakın zamanda. Hane içinde bir kedi var. Hani böyle kafasını sizin üzerinize dikmiş. Gözleri sizin üzerinizde. Ve hanenizden sizi çekemeyen insanlar var. Bunlar akrabanız olabilirler. Bir kuş var, çok yakında bir konu üzerine çok güzel haberler alacaksınız siz. Bu haberler sizin dönüm noktanız olacak. Hayatınızı çok büyük etkileyecek. Evet, siz birisiyle savaşa gireceksiniz. Hani bir kişiyle. Boğa burcu bayanlar bir erkekle böyle bir savaşa giriyorsunuz ve tam böyle savaşı kaybettim derken kazanıyorsunuz boğa burcu bayanları. Siz çok güçlüsünüz zaten. Hani tüm girdiğiniz savaşları kazanan bir yapınız var. Canlarım benim. Böyle sizi etkilemeye çalışan insanlar var çevrenizde boğa burcu kadınları. Sizi etkilemeye çalışıyorlar ama siz böyle kendi kabuğunuzdan çıkmıyorsunuz. Kendi bir standartlarınız var. Ona uymayan insanları hayatınıza hiçbir şekilde almıyorsunuz. Ama hani bu kabuğunuzu kırıp dışarı bir çıkmanız lazım artık. Yani çünkü hep ben hep ben demeyle olmaz canlarım benim. Biraz da çevrenize bakmanız lazım. Evet. Böyle deve kuşu çıkmış. Deve kuşu da kısmettir. Aynı zamanda haberle birlikte bir kısmetiniz gelecek size. Böyle dışarıda sürekli kısmetli çıkmışsınız Boğa burcu siz. Hani böyle ve bir bebek var. Bebek sayesinde büyük kısmetler elde edeceksiniz siz. Bu sizin kız kardeşinizin çocuğu da olabilir. Hani haneden birinin çocuğu olarak dünyaya gelecek ama sizin hepinize kısmet getirecek bu bebek.
Sevdiğiniz bir kişinin çocuğu da olabilir bu. Değer verdiğiniz. Evet, oturmuş düşünüyorsunuz. Hani çok fazla üzerinize gelen olaylar var. Sizin bu düşünceleriniz hani çok fazla sizi yormaya başlamış artık. Hani pozitif düşünmeye bakın. Tabii ki bu dönemlerde pozitif düşünmek çok zordur ama hani siz yine de kendinizin iyiliği için pozitif düşünmeye bakın canlarım benim. Yani boğa burcu kadınları baş ağrısı çekecekler bir müddet. Bu baş ağrısı stresten kaynaklanan bir şey. Hani çok fazla strese girdiğiniz için başınızda bir sıkıntı var. Ama canlarım benim böyle hani çok fazla sıkıntı etmeyin çünkü sonun yine güzel çıkacak. Hani yine güzel sonuçlanacak her şey. Çünkü kısmetler var etrafınızda. Sadece siz bunları görmüyorsunuz. Kısmetlerinizi. Evet canlarım benim. Bakalım dileğinizi tutun. İyice akıtalım. Sıkıntılarımızdan kurtulalım. Boğa burçları. Evet bakın koyu olmasına rağmen çok hızlı aktı. Dileğiniz kabul oluyor. Evet, saçı tepeden toplu hafif kambur bir bayan çıkmış burada. Sizin hanenizi dışarıdan gözlüyor bu bayan. Boğa burcu erkekleri. Sizi dışarıdan izleyen bir bayan var. Ve bu bayan hani önünde bir engel çıkmış. Bu bir erkek. Aslında hani bu erkek olmasa bu bayan size gelecek. Hani böyle size şans getirecek bir kişi bu. Hanenizde bir kalabalık olacak. Bu mutluluk daveti gibi bir şey. Ama ikiye ayrılmış haneniz. Hani bir taraf istiyor, bir taraf istemiyor gibi olmuş. Galiba aileniz istemiyor hani bu bayanı. O yüzden ikiye ayrılmış. Ama siz kazanacaksınız. İsteyen taraf kazanacak canlarım benim. Çünkü hani diğerleri düşünüyor. Sadece düşünüyor yani. Engel olmaya çalışıyorlar ama olamayacaklar. İsminin içinde H harfi var bu kişinin. Evet, siz de oturmuşsunuz böyle tüm aileye sırtınızı dönmüşsünüz. Bir dostunuz var. Dostunuz da çok üzgün çıkmış burada sizden dolayı. Sizin durumunuza üzülen bir dostunuz var. Ve bu dostunuz çok güçlü ve bu karşı çıkan ailenin karşısına tek başına çıkmayı tercih edecek. Ve sizi destekleyecek bu dostunuz.
Evet, siz bir konu üzerinde fazla takılı kalmışsınız Boğa burcu bayanları. Hani istediğiniz bir şey olmuyorsa vardır bir sebebi. Çünkü her şeyde vardır bir hayır deriz biz. Evet canlarım benim, çok yakın zamanda bir küslük yaşadığınız bir erkekle tekrar bir barış ilan edebilirsiniz Boğa burcu bayanları. Bu barıştan sonra siz feraha çıkacaksınız. İçiniz rahatlayacak, kalbiniz rahatlayacak, huzur bulacaksınız. Hanenize bir ay doğmuş sizin. Dışarıdan temiz 3-4 tane gözyaşınız var sizin. Ve çok, çok mutlu olacaksınız. Hani bu inanılmaz derecede imkansız dediğiniz şeyler gerçek oluyor sonunda. Ve iki tane göz aydınlığınız var sizin ama 3 vakte kadar olacak bu. İçiniz böyle sizin böyle nasıl desem yüreğiniz böyle daralmış artık, hani nasıl desem çok fazla sıkıntıya girmişsiniz ya. Bu hani beni de etkiliyor. Çok üzüldüm. Hani böyle yüreğiniz sıkıntılı. Çünkü bu dönemlerde psikolojik çok önemli psikolojik şeyler. Hani içinizi yüreğinizi ferah tutun canlarım benim. Dileğinizin kabul olmasını çok isterim. İnşallah da olacak Allah'ın izniyle. Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.